Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hemen bir kusura bakmayın. Ee, şimdi bir kanala abone olmadığı için size e, bir şey göstereceğim. O kanala abone olursanız ben çok sevinirim. Hemen e, bu kanala abone olan e, bilmek istedim sadece. Dur bir dakika arkadaşlar. Tamam. Hadi. Umarım bu kanalda abonesinizdir. Şimdi arkadaşlar bu kanala abone misiniz? Hmm, şimdi Days Roblox Y T Y T sonra reklam var. Edit yazıyor ama diğer şeyinde. Böyle fotoğrafı var. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Ee, bir sürü videosu da var. yüz, yüz on beş tane videosu var. Ee, abone